Herkese merhaba. Bu videomda huobi candydrop yani Huobi'nin airdrop etkinliği ile her gün nasıl kolayca bir beş dolar arası gelir elde edebileceğinizi anlatacağım. Konuya başlamadan önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Huobi çok cazip kripto para fırsatları sunmaya devam ediyor. Önce sizlere Huobi'yi tanıtmak isterim. Nedense Huobi ülkemizde hak ettiği ilgiyi görmüyor. Huobi iki bin on üç yılından beri kripto para piyasasında hizmet vermekte olan global bir şirket. Başlarda sadece Çin pazarına hizmet sunarken değişen kripto ekosisteminde Huobi de çok değişti ve gelişti. Şimdi bütün dünyada milyonlarca kullanıcıya hizmet veren dev bir marka haline geldi. Huobi güvenilir mi sorusunu sorarsanız, Huobi faaliyette olduğu iki bin on üç yılından beri hiç hacklenmedi ve kullanıcılarına bir kere bile ödeme veya fon saklama konusunda sıkıntı yaşatmadı. Karşılaştırmak gerekirse Binance şimdiye kadar üç büyük hack saldırısı yaşadı. Konumuza dönersek Huobi her gün yüz bin dolar değerinde token dağıtan bir etkinlik düzenliyor. Bu etkinliğin adı Candydrop. Huobi içerisinde çok düşük oran ve miktarda görevler gerçekleştiren kullanıcılar bu etkinliklere katılmaya hak kazanıyor. Detayları anlatmaya başlamadan önce hala Huobi'ye üye değilseniz video açıklamalarındaki bağlantı ile Huobi'ye üye olursanız ömür boyu yüzde on komisyon indirimi ve yedi yüz dolara kadar hoş geldin hediyesi kazanacaksınız. yüzde on komisyon indirimi gözünüze az gelebilir ama özellikle kaldıraçlı işlemlerde işlem hacimlerimiz oldukça yükseldiği için yüzde on indirim çok ciddi tasarruf etmenizi sağlıyor. Ayrıca bir diğer videomda anlattığım Huobi Prime üyeliğiyle neredeyse sıfır komisyonla işlem yapabilirsiniz. Hemen video açıklamasındaki linki tıklayarak Huobi'ye üye olun, kimliğinizi doğrulayıp ilk coin yatırma görevini yerine getirdiğinizde yedi yüz dolara kadar hoş geldin hediyesi kazanabilme şansını yakalayın. Biraz önce bahsettiğim gibi Huobi avantajlarından faydalanırken her gün bir ile beş dolar arasında sabit bir gelir edinmek çok kolay. Bu ödül şans faktörüne göre günde bin dolara kadar çıkabiliyor. Tabii ki bu etkinliklere katılabilmek için uygulama içinde bazı basit görevleri yerine getirmek gerekiyor. Hemen anlatmaya başlayalım. Huobi ana ekranda gördüğümüz ödül merkezi simgesini tıkladığımızda sağ üstte kristal bölgesi simgesini görüyoruz. İşte bu kristaller Huobi Candy Drop etkinliklerine katılabilmek için harcamamız gereken şeyler. Ve Huobi'de işlem yaptıkça, yani herhangi bir coin alınca veya satınca bu kristallerden kazanıyoruz. Çok fazla hacme gerek yok. Her on dolarlık işlem için bir kristal kazanıyoruz ve ekranda görebileceğiniz gibi her yüz dolar için bir daha ve her iki yüz dolar için ekstra bir daha kazanıyoruz. Tek bir Candy Drop etkinliğine katılmak için otuz kristale ihtiyacımız olacak. Yani üç yüz dolarlık toplam işlem hacmi edindiğimizde otuz üç kristal alarak bir Candy Drop etkinliğine katılabiliyor oluyoruz. Bu hacmi belirlenmiş paritelerde herhangi bir miktarda alım satım yaparak elde edebilirsiniz. Huobi ana ekranında New Listing yani yeni listeleme butonuna tıkladığımızda ilgili alana ulaşıyoruz. Bu ekranda Prime List yani ön satış etkinliklerini de göreceksiniz. Onun için de ayrı bir videom var. Prime List etkinliği ile de çok kolay bir şekilde kısa sürede on beş yirmi kat para kazanabiliyorsunuz.
Bu videoda Candydrop ile ilgileniyoruz. Görebileceğiniz gibi bazı etkinliklere katılmışım ve bazılarına katılmamışım. Yeni başlamış olan D C Token airdrop'una katılmam için ise katıl butonuna tıkladığımda otuz kristal harcayarak etkinliğe katılmış oluyorum. Tabii ki etkinliklere katılabilmek için Huobi'ye üye olmanız ve kimlik doğrulamasını yapmış olmanız gerekiyor. Kimlik doğrulaması kimliğinizi gönderdikten sonra on beş yirmi dakika sonra onaylanmış olacaktır. Video açıklamasındaki linki tıklayarak Huobi'ye üye olup hemen kimlik doğrulamasını tamamlayarak bu şansı yakalayabilirsiniz. Özellikle başka borsalarda zaten alım satım işlemleri yapan kullanıcılar için konuşmak gerekirse neden işlemlerinizi Huobi'ye taşıyıp hem yüzde on komisyon indirimi hem de günde üç beş dolar bedava para kazanmayasınız? Ayrıca Huobi yeni duyurduğu Prime üyelik şartları ile sıfır komisyona kadar işlem yapma imkanı tanıyor. Prime üyelik para ile satın alınan bir üyelik değil. Yani işlem hacminize göre sizleri bir üst seviyeye taşıyarak indirim ve fırsatlar sunuyor. Bu konu hakkında bir videom var. Prime üyelik avantajlarını o videodan öğrenebilirsiniz. Ama şu kesin ki Huobi kullanıcılarına diğer hiçbir borsanın sunmadığı avantajlar ve tabiri caizse güzellikler sunuyor. Milyonlarca dolar işlem hacminiz olsa bile hiç beklenmedik bir beş dolar kazanmak kimin hoşuna gitmez ki? İşte Huobi Candy Drop etkinliğine katılmak bu kadar basit. Mesela biraz önce katıldığım D C Coin airdrop'unda bir kişiye beş yüz dolar değerinde coin verilecek. Bu kişi Lucky Star olarak adlandırılıyor. Bu etkinliklerde katılım dağıtılacak kişi sayısından fazla olursa, örneğin on bin kişi ödül dağıtılacak iken on beş bin kişi etkinliğe katılırsa kazanacaklar listesi kura ile belirleniyor. Ve yine Huobi uygulama içi görevler ile iki katı kazanma şansı ya da kesin kazanma kuponu gibi ayrıcalıklar sunabiliyor. Ben katıldığım on etkinliğin sekiz tanesinde kazandığımı söyleyebilirim. Sizler de Huobi kullanarak şu an en avantajlı kripto para borsasının etkinliklerinden faydalanmak için hemen video açıklamasındaki linke tıklayarak Huobi'ye üye olun ve yedi yüz dolara kadar hoş geldin hediyesi ve yüzde on ömür boyu komisyon indirimi kazanın. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar.